Uzay-zaman, fizikte Einstein'ın genel görelilik teorisine dayanan bir kavramdır. Bu kavram uzay ve zamanın ayrılamayacak kadar sıkı bir şekilde birbirine bağlı olduğunu ifade eder. Genel görelilik, kütle ve enerjinin uzay zamanda nasıl eğildiğini ve bu eğilmelerin cisimlerin hareketini nasıl etkilediğini açıklar. Uzay-zaman üç uzay boyutu, uzunluk, genişlik, yükseklik ve bir zaman boyutunu içerir. Bu kavram görelilik teorisinin temel prensiplerinden biridir ve Newton'un klasik mekanik anlayışından farklıdır. Einstein'ın genel görelilik teorisine göre kütle ve enerji uzay zamanda eğriliklere neden olur. Bu eğrilikler çevredeki cisimlerin hareketini belirler. Özellikle kütle çukurluk oluşturur ve diğer cisimler bu çukurluğa doğru çekilir. Bu, kütle çekim kuvvetini anlamamıza yardımcı olan bir modeldir. Uzay-zaman kavramı, büyük kütlelerin ve yüksek hızlardaki cisimlerin etkileşimlerini daha doğru bir şekilde açıklamak için kullanılır. Ayrıca kara delikler gibi uzay zamanın ekstrem durumlarını da anlamamıza yardımcı olur.